Yok abi, ne havası?
Ne o zaman? Alsın sana bir tane pilav arabası, bundan sonra ona çalış he?
Çalışır mıyım abi? Senden memnunum.
Daha ne?
Verdiğin para yetmiyor abi. Sabaha kadar uykusuz kalıyorum.
Vallahi benden bu kadar. Ekmek aslanın ağzında Adem. Kumar oynamak istiyorsan keyfin bilir.
Yok abi, deli misin?
Pilavcılık falan yapacağından değil. Aramızı bozmaya çalışıyor kitapsız.
Hı hı.
Alo. He? Ne olsun, çalışıyoruz işte. Sen neredesin? İyi hadi kolay gelsin. Görüşürüz.
Dursun evladım. Evladım gel. Evladım şuraları da alıver.
Orası benim bölgemin dışında bey amca.
Ne olur evladım, eline yapışmaz ya. Al şunu da bir çay içersin.
Sağ ol bey amca.
Hocam günaydın.
Oo, günaydın efendim, günaydın.
Erkencisin yine.
Ne yapalım efendim, mecburen.
Ben de 6'da kalktım. Sevim'in kahvaltısını hazırladım.
Oh oh, nasıl toparladı mı kendini iyice bari?
Pansumanlar bitti. Bugün bizim Kızıl da bakacak.
Görüyor musunuz efendim? Çöp torbalarının ağızlarını bağlamıyorlar. Her şey etrafa saçılıyor.
Ben bağlıyorum. Benim adım Cemil.
Çok teşekkür ederim.
Aa, kalktın mı Sevim? Günaydın.
O kadar da rica ettim. Kimsenin aldırdığı yok. Yahu uygarlık temizlik demektir. Anlatamıyorum bu insanlara Cemil Bey. Cemil Bey.
Torbaların ağzını bağlamakla iş bitmiyor efendim. Siz kedilere bir çare bulun asıl, kedilere. Apartmanın kapısı sabahtan akşama kadar açık maşallah. Giren çıkan belirsiz sayenizde. Öyle yöneticiliğe heveslenmek kolay.
Allah Allah. Kime heveslendi ya? Seçtiniz biz de hizmet olsun diye.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler.
Hadi abi görüşürüz. İyi günler.
Düşündün mü evladım o sana söylediğim şeyi?
Düşündüm düşündüm. Yok olmaz o iş. Kusura bakma.
Aldın mı cevabını?
Hocam günaydın.
Günaydın evladım.
El öpmek yok mu kızım?
El öpenleriniz çok olsun. Dersler nasıl bakalım?
İyi Muvaffak amca. Benimki de iyi.
İkisinin de maşallahı var.
Doktor olacaklar Türkan teyzeleri gibi inşallah hocam.
Hadi inşallah.
Teşekkür yok mu kızım?
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Heh, düşürmeyin sakın. Sokun cebinize. Alın bakalım beslenmelerinizi de. Hadi güle güle.
Hadi kenardan kenardan yürüyün kızım.
Hadi hadi sallanma. Ver şu ekmekle sütü.
Dikkatli gidin kızım. Banu tut ablanın elini.
Duydun mu eşek, ver şunları dedim.
Bağırmayın efendim ha. Ne oluyor öyle eşek meşek, patladınız mı?
Anam.
Sıranızı bekleyin. Evladım, git sen de yap servisini.
Aklınızdan zorunuz var biraz herhalde.
Rica ederim, terbiyenizi takının beyefendi. Hadi Cafer, üst kattan başla.
Hocam bu seferlik.
Hasbinallah. Hala üst kattan diyor. Böyle terslik nerede görülmüş? Deli midir, divane midir?
Hakaret ediyor Cafer, şahitsin.
Aldırma hocam. Büyüklük sende kalsın. Buyurun.
Ver şu ekmeği de çabuk.
Niye ağlıyorsun oğlum? Dövdüler mi seni?
Ne dövmesi efendim? Yöneticimizle uğraşıyoruz.
Seni ahlaksız seni. Defol buradan. Kırarım bacaklarını ha.
Anam.
Hasbinallah.
Hadi hocam hadi gel.